Bir iddiadan bahsedeceğim şimdi sizlere. Özcan Deniz olaylı evliliği Feyza Aktan'la birlikte olmadan önce aslında Samar Dadgar'la birlikteymiş. Evet, bütün detaylarıyla beraber şu V T R'yi bir izleyelim. Olabilir mi olamaz mı bir konuşalım.
Sevgililer Günü'nde aşklarını ele güne ilan eden Özcan Deniz ve Samar Dadgar hakkında şoke eden iddia. Özcan Deniz'in kendisinden yirmi dört yaş küçük olan İranlı modacı Samar Dadgar'la Feyza Aktan'dan önce birlikte olduğu ortaya çıktı. İşte detaylar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Nasılsınız? Mutluluklar dileriz. Özcan Bey iyi akşamlar.
Teşekkür
İyi akşamlar. Uzun zaman sonra dışarıda
görüntüledik.
iki bin on sekiz yılında Feyza Aktan'la dünya evine giren ünlü sanatçı Özcan Deniz fırtınalı evliliğiyle gündemden düşmedi. Bir dargın bir barışık sürdürdüğü evliliğini geçtiğimiz yıl noktalayan ünlü sanatçı olaylı ayrılığı, karşılıklı açılan darp davaları ve üç yaşındaki oğulları Kuzey için verdiği velayet savaşıyla gündemden düşmedi. Geçtiğimiz yıl Feyza Aktan'la boşanan Özcan Deniz ayrılığın ardından aradığı aşkı kendisinden yirmi dört yaş küçük İranlı modacı Samar Dadgar'da buldu. İranlı güzelle aşkını gözlerden uzak bir şekilde sürdürmeyi tercih eden Özcan Deniz on dört Şubat'ta ilişkisinde yeni bir sayfa açtı. Samar Dadgar'ı koluna takan ünlü sanatçı Yeniköy'de Sevgililer Günü'nü kutladı.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Nasılsınız? Mutluluklar dileriz. Özcan Bey iyi akşamlar.
Özcan Bey iyi akşamlar.
Uzun zaman sonra dışarıda görüntüledik sizi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız?
E, on dört Şubat.
Çok kısa birkaç kelime edebilir miyiz?
Evet, çok güzel bir Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aşklarına dolu dizgin devam eden ikili hakkında dün bomba bir iddia daha ortaya atıldı. Özcan Deniz'in Samar Dadgar'la Feyza Aktan evliliğinden önce birlikte olduğu haberlere konu oldu. İddiaya göre Aktan'dan boşanan Özcan Deniz ayrılık sonrası tekrar Samar'la birlikte oldu. Haberlerin ardından akıllara şu sorular takıldı. O dönem Feyza Aktan'ı tercih eden Özcan Deniz'in aklı Samar Dadgar'da mı kaldı? Boşanmanın ardından Samar'la yeniden birlikte olması neyi kanıtlar? Özcan'ın Feyza pişmanlığını mı? Son söz yorumcularımızda.
Böyle bir şey yaşadın mı hiç? Yani böyle aslında biriyle birlikteyken yarıda kalıp biriyle evlenmek zorunda kalıp sonra döndün mü?
Yani <clears throat> sonra dönmedim.
O ne demek yani?
Hayır, biriyle tam e, biriyle e, ayrıldığımda bir de anlat.
Ha.
<laughs>
Ha şöyle. Diyelim sen şimdi Arto'yla berabersin, sevgilisin.
Top, top çeviriyor.
Evet, evet.
Sonra benle evlendin ondan ayrılıp.
Tamam.
Sonra biz ayrıldık, aklın orada kaldı.
Aklım niye kalsın başkasına evlen, evlendiğime göre artık kalmamıştır.
İşte senin gibi değil herkes.
Ha.
Herkes senin gibi değil.
Sonra eskiye dönebilir misiniz?
Evet.
Dönemezsin. Sevemezsin yani. Ben şimdi düşünüyorum, eskide kalan birisini bir daha sevemem yani.
Erkek olarak düşün. Arto sen düşün. E niye sevmiyorsun ayol?
Erkekler erkek.
Yaşayamamışsın bir de eksik kalmış her şey.
Ama ayrılmak istemeyen sen sen eksik kalmışındır.
Öyle bir sıkıntı yok ya.
Ayrılmak sen istemişsen
Bir şekilde bir şekilde Feyza işte hamile oldu. Onunla evlenmek zorunda kaldı işte belki de.
kim gibi bu?
Ben ne bileyim ayol. Birisi mi var öyle?
Mesela Brad Pitt gibi.
Peki.
Allah Allah.
Jennifer Aniston'la mı tekrar birlikte oldu?
Ha on, ama evet. Şimdi yıllar sonra tekrar e, birlikte oldu mu ya onlar?
Onu bırakın Jennifer Lopez'le şey Ben Affleck.
Şey işte Ben Affleck.
Yok yok onlar birlikte olmadı.
Ben Affleck'le.
Jennifer Lopez oldu.
Bennifer oldular artık.
Evet.
Evet olmadı, hani flört ediyordu Ben
<laughs>
Ha evet.
Affleck'le Jennifer Lopez.
Evet evet.
Bennifer oldular artık. Öyle diyor herkes.
Evet, Bennifer.
Bennifer oldular.
Ha.
Öyle mi diyorlar fanlar?
Evet artık öyle.
Aynen aynen.
Bennifer diyor.
Onlar flört, flörtleştiler ama devamı gelmedi.
Bir canlı görüntü falan yaptılar falan böyle yıllar sonra.
Evet aynen.
Fakat bunlar e, çok aşıklardı.
Evet evet.
Jennifer Lopez'le Ben Affleck. O onu aldattı Jennifer'ı. Ve aslında çok aşıkken ayrıldılar ve sonra da yıllar geçti.
Aldatmasına rağmen tekrar döndü mü? Döndü.
Çünkü yarım kaldı. Yarım kalan şeyler tamamlanır Bircancığım.
Heh, onun için soruyorum sana.
Hı.
Hep bunu söyleyen bir insansın.
Evet.
Onlar ilişkide yarım kalmış olabilir mi? İddia şu. Önümde bir gazete haberi var. İsim vermiyorum gazetenin.
Ha.
Önümüzde birçok haberde çıktı. Özcan Deniz kendisinden yirmi dört yaş küçük olan İranlı modacı. Nerede modacı bu kız? İran'da mı? Gerçi hiç görmedim. Samar Dadgar'la ilişkisi dolu düzgün sürüyormuş. Ama konu şu. Feyza Aktan'la evlenmeden önce de genç modacıyla birliktelik yaşadığı, boşandıktan sonra ise tekrar ona döndüğü iddia ediliyor.
Acaba Feyza'ya inat olsun diye mi?
Öğrenildi hatta, iddia edilmiyor, öğrenildi.
Çünkü Feyza mutlaka bunun önceki ilişkisini biliyordur. Bir de öyle bir şey var.
Ha. Ay kesin bak.
Erkekler bunu yapar.
Yüzde yüz biliyor musun?
Tabii.
Kime gıcıksa ben gider ona yapışırdım.
Tabii.
Aynen öyle.
Kesin o, kesin öyle bir şey yaptı.
<laughs> Tabii doğru söylüyorsun.
<laughs> Artık.
Ya şaka gibi.
<laughs> Bu şimdi, ay çok haklı.
Bu var ya siz gerçekten şaka gibisiniz yani.
Hayır çok haklı.
Ama öyle yapıyor,
Arto öyledir ama.
Kabus.
öyle yapıyor erkekler.
Bunlar kabus ya.
Hayır düşünsene.
İşte kadını işte sonra da diyorsunuz ki biz nasıl çileden çıkartabiliriz?
Ama hayatım burada bunu yapan e, erkek. Özcan yapıyor. Yani Feyza'nın yumuşak karnını bulmuş. Nasıl olsa
Baba ay Feyzacı oldu birden.
nasıl olsa Samar'a e, gıcık oluyor demiş.
<laughs>
Gitmiş Samar'la tekrar birleşmiş olabilir. Doğru
Ne olursa
Ama kız
söylüyor.
olsun.
ünlü bir modacı olduğu için yani.
<laughs>
Yemin ederim. Bir de, aslında bunu bir Tor'a soralım.
Ya bir şey söyleyeyim. Kız belki de... Ha?
<laughs>
Tora.
Thor. Thor da Özcan Deniz'in abisi biliyorsunuz.
Bizim torumuz gönlümüzün toru.
Ercan Bey'e ben Thor dediğim için dalga geçiyor. Gerçekten Thor'a benziyor ben, bana göre.
Gönlümün toru diye.
Yani Samar e, Dadgar e, ile alakalı hiçbir, kişiliğinle alakalı hiçbir e, bilgimiz yok. Sadece Özcan'ın annesinin Samar Dadgar'la ilgili fikirlerinden yola çıkarak aslında e, yorum yapıyoruz.
Yorum yaptık.
Çünkü e, annesi biliyorsunuz Özcan Deniz'le görüşmüyor. E, beraber
Annesi kızı istemiyor kardeşim kısaca.
Yani bu diyor
Değil mi?
Annesinin sütten ağzı yandı.
etrafına da diyormuş ki yani bu kız öbürkünden de beter.
E, öyle eteri gider beteri gelir abla.
O beter, bundan da beter diyormuş.
Öyle olacak ablacığım. Özcan, e, annesinin adı ne?
Ama ay ben hatırlamıyorum ama çok tatlı, çok iyi bir kadın yani.
Hmm. Neyse çok tatlı, çok tatlı hanımefendiciğim. <laughs> Ee, torun annesi.
Ama e, Feyza
Ha.
Eteri gider, beteri gelir.
Fey, ama Feyza'ya hep böyle kucak açtı kadın.
Evet evet zaten.
Hani kadın hani istemiyor değildi ki Feyza'yı. Feyza yaptı bunlara, ben size...
Kadriye Hanım.
Ay öyle mi? Kadriye teyzeciğim, Kadriye ablacığım. Bu işlere sen biliyorum çok idmanlısın, ağzın da yandı. Ama e, sen ne kadar söylersen söyle oğlun bildiğini okuyacak. Çünkü senin oğlun bildiğini okuyan oğullardan.
Hayır, bildiğini de okusun, sen kendini çok fazla heba etme.
Yıpratma.
Çünkü o da onun hayatı artık yani bir yere kadar.
Ama ama bence annesi de yanlış düşünüyor olmayabilir mi? Belki Samar sanki çok da cici bir kıza benziyor. Böyle
Yanlış düşünüyor olabilir mi
Yaşa,
iyi.
diyorsun?
yaşanmışlıklar varmış. O yani bu böyle annesinin uzaktan e, uzaktanki fikirleri değil bu.
Ne yaşanmış acaba? Tek başına mı yaşadı acaba?
Bir takım şeyler yaşanmış. Demek ki onun ne olduğunu bilmiyoruz.
O zaman bunu tek başına annesi yaşadı.
Yok e, senin dediğin daha önceki ilişkisiymiş ya.
Ha.
Ben anladığım kadarıyla annesinin şahit olduğu bir takım şeyler var. Annesi evi terk edip hani Özcan'ı engelleyecek kadar yani.
O zaman aslında bu matematik uymuyor mu?
Uyuyor.
Uyuyor o zaman.
<clears throat> Uyuyor.
Bir de benim de aklıma şu gel...
Demek ki daha önceden tanıştıkları için
Evet.
Tabii.
annesinin de fikri tabii ki o zamandan var aslında.
Tabii bence de. Çünkü şimdi bu kadar yakın zamanda ne zaman, nasıl da
O nasıl anlayacak
Evet.
tanıyacak?
fikri olacak?
Tabii.
Çünkü
Evden gidecek kadar.
Tabii.
çünkü ilk başta her kız en güzel şekliyle davranır aile büyüklerine karşı
Tabii.
Peki
tarafın.
Ne zaman tanıdı bir de zaten.
hmm,
Aynen.
Evet bak.
bu, bu haber doğru olabilir. Şu anda bunu konuşuyoruz. Peki e, bu kadar gösteriş o zaman. Bu kadar çiçekler, böcekler falan filan. Bunların hepsi gerçekten yumuşak karna dokunmak olabilir.
Erkekler bunları herkese yapıyor. Erkekler yazık ki o kadınlar da inanıyorlar. Seni seviyorum diyor, aşkım diyor, canım diyor, totişim diyor, minnoşum diyor.
Ama burada Özcan'ı ama bu burada Özcan'ı mutlu ediyor bu kız.
Totişim.
O yüzden
Özcan
Ediyor mu
buna
bence,
gerçekten?
sarıldı.
bence Özcan'ı mutlu, evet ama o onu mutlu ediyor olmuş olması, Özcan'ın onu seviyor olmuş olması anlamına gelmiyor tabii.
<laughs> Bilal seni var ya parçalayacağım.
Peki. Peki başka bir şey daha söylemek.
Ne demek istiyorsun? Size bir şey mi söylüyor
Peki başka bir şey.
<laughs> Bak böyle ne demek istiyorsun?
Bilal İçer?
<laughs>
<laughs>
Peki bir, başka bir şey daha söylemek istiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Neyi?
Mustafa da seni mutlu etti.
Mustafa'ya ne getiriyorsun?
Lulik lulik bilmem ne.
Ya Mustafa iyi bir çocuk. Mustafa herkesi mutlu eder yani.
Ama bu da iyi bir kız olabilir.
Yok ben...
O yüzden söylüyorum.
Bilemiyorum, olabilir ama annesinin fikirlerinden yola çıkarım.
Hani kötü ilişkiden çıkınca ya mutlaka bir Robin Hood vardır, bir Superman vardır ya da bunun kadını vardır. Anladın mı?
Evet.
Kötü iş, Allah o kötü ilişkiyi yaşattığı insana e, bir sonrakinde bir mükafat veriyor biliyor musun?
Evet. Allah razı olsun.
Genelde. <laughs>
<laughs> İyi oluyor.
Yo bazen belasını da buluyor çok ah aldıysa giden.
O başka ama genel anlamda.
Lap diye duvara bir post tosluyor böyle. Sonra diyorsun ki Allah'ım nerede o?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben e, şu, şunu düşünüyorum.
Bana bak bu arada bizde salasa.
Niye?
E bu Ayrıldığı eşine tekrar döndü.
Ona hiç ayrılmadılar.
Biz onu unuttuk.
Yani ona ayrıldı zannettiler kendileri.
<laughs>
Ayrılmayı beceremeyenler.
Onunkisi başka da. Ee, yani o oluyor evliliklerde o tip şey.
Peki ben sana Kadriye Hanım yerine soruyorum. Sen Türkiye'de Özcan'ı kime yakıştırıyorsun?
Ay öyle bir şey diyemem ama sadece bu tip kızlar olmaz.
Bu tip
Yani hem yaşı bu kadar ondan küçük, hem ay nasıl söyleyeyim bu tip derken şimdi bunu nasıl
Bu tip derken. <laughs>
olmamış.
aç nasıl yani
Sen şimdi bu kızı niye beğenmedin?
Ya ha biraz o da önemli çünkü.
Mesela ismi yok diye mi, cismi yok diye mi? Hani
Önemli ama.
ismi olması önemli değil ama e, Özcan
hayır işte.
Önemli önemli.
e, yol aldı. Özcan ailesinden de ileriye yol aldı. E, kendini yetiştirdi. E, yani eski Özcan Deniz, türkücü Özcan Deniz falan değil. Ben şimdi Özcan'ın yanında e, daha belki de Özcan'a daha fazla katabilecek.
Defne Samyeli gibi.
E, yani yani illa Defne o, o uç oyu.
Defne de iyi ki var. Her yere onu koyuyoruz vallahi.
Ama şimdi bak
Ondan sonra
<laughs> Yedek.
sen senin bak şimdi onun davranışları da bir anne formatına girmedi mi şu anda?
Evet.
nasıl?
Kadriye Hanım gibi.
Ona katan birisi, bir kadın bir erkeğe katkı sağlayabilmeli.
Peki Seren Hanım, Seren Hanım peki şöyle sormak isterim.
Belki de sağlıyor.
Bunlar böyle şeyler yaşamışsa, annesi evi terk edecek kadar bu şeyler yaşamışsa, bu şeyi annesi tek başına mı yaşadı?
Evet.
Görmedi mi koskoca adam annesinin yaşadıklarını? Hala kadına çiçekler, böcekler.
E tamam, demek ki seviyor yani. Yani buna da yapılacak bir şey yok. O, onun kendi seçimi artık ama şimdi e, çocuklar hayatındaki yaşadıkları kötü şeyleri tek başına yaşamıyor.
Heh. En sonunda sevdiğini kabul etti.
Aileleriyle beraber yaşadıkları için kadını da orada canına tak etmiş olabilir. Çünkü çok ağladı torunu için. Çok o kadın eve geldi ona hakaret etti Feyza falan, bir sürü kavgalar, gürültüler. Hep beraber çekiyorlar. Sadece Özcan çekmiyor. Ve Özcan aynısını, bak Özcan'ın dizisi kaldırıldı.
Şarkı yok.
Ondan şu an bir şarkı yok ama sahnede iyi gidiyor. Özcan anne sahnesi her
Bir şarkı yapsa
E, ben
zaman Özcan.
şöyle derin duygular.
İzzet'le konuştuğumda e, bayılmış Özcan'a, sahnesine ve e, hakimiyetine ve her şeyine. Çok çok
Ne
Özcan çok
iyi.
kadar alıyormuş?
iyidir ya.
<clears throat> Onu sormadım artık.
<laughs> Özcan çok iyidir.
Ya sorsana, magazinciyiz ya. Bir milyon alıyor diyenler var.
Ay ne bileyim ben en sevmediğim daha neler bir milyon.
Ama şöyle mesela
Yılbaşı başka bir şey de yani normal günde bir milyon alması mümkün değil.
Nerede? E, e, o.
mümkün değil.
Kıbrıs için bir şey diyemem.
Ha evet orada.
Kıbrıs için bir şey diyemem.
Bayramda almış.
Ha. Bayram ve yılbaşı için ve
Bayram olabilir.
Hangi bayram ayol?
Kıbrıs için bir şey diyemem.
Bayram olabilir.
Kabotaj bayramı. Bayram mı geldi? Daha bayram yok. Ha yılbaşıdır o.
<laughs>
Ama şey yurt dışındaki yurt dışındaki kasinolar falan veriyor. Yani o paralar paralar fazla.
Evet, aynen öyle. Kasino başka bir tabii e, bölüm.
E, Kıbrıs'ta biraz öyle.
O zaman orada bir milyonsa burada beş yüz. O da bayram.
Yani üç, belki böyle üç yüz
üç yüz falan.
üç yüz falan.
üç yüz falan olabilir.
falan olabilir.
Ha, bir de şarkı yapsa şöyle derin duygular gibi.
Öyle düşünüyorum.
Uf.
Yani Özcan'ı sadece e, belki de şunu da yaptık.
Eminim çok kadın fanı vardır.
Hani Tarkan'ın da evlenirken eşine bir türlü yakıştıramadık ona. Dedik ki ne gerek vardı falan filan.
Ama kaç yıldır ne kadar dingin ve iyi gidiyor.
Aşk görmedik aşk.
Ama o da onunla mutlu oldu.
Özcan'ın aşkı bize geçti mi? Ben bu da mı geçmiyor ki zaten?
Ay bunda bir tek kavga geçti yani kavga.
Hiç aşk gördünüz mü aralarında?
Aa, şey.
Bir mücadele, bir şey, hep bir savaş.
Ama bir şey söyleyeceğim. E, bir aşk Aşk çok güzel bir şey ama
Yeniden.
Ama bak yine
eğer yorucu olursa da bir gün bitebiliyor. Ama öbür tarafta huzur veren ve iyi giden bir şeyle zamanla aşk olabiliyor. Olmasa da önemli değil. Bak olmasa da önemli değil Bircan. En azından problem yaşa- yaşamıyorsun, hırgür yaşamıyorsun.
Huzur.
Yani insan ondan da çok yoruluyor bence. O yüzden
Ama ne bileyim.
Tarkan yani zaten dingin olmayı seçtiği için beş yıldır altı yıldır neyse işte
hepsini bir arada vermiyor Allah.
Hı.
hiç farkındaysanız hiç ay işte elbise aldı ya da ay mesela Tarkan diyorsun ya, yani onun için böyle e, sanatçılar daha dinginliği seçiyor ama hani belki büyük aşkları seçmiyor ama dinginliği seçiyor.
Özcan. Özcan mı? Ha. İzole, dingin,
Hani Seren'in de belki ilk defa seçtiği yol gibi.
Herkes dingini. Ben de böyle yaptım yani hayatımda. Tabii ki.
Bazı insanlar evet bazı insanlar o kaostan beslenmiyor.
Böyle olmalı yani. Ben öyle düşünüyorum.
tutku, aşk, aşk, tutku,
Mesela sen seviyorsun kaosu. Kaostan besleniyorsun.
Aşk çok güzel bir şey ama aşk
kavga, dövüş,
<laughs>
beni bu kadar mutsuz ettiyse ne yapacağım?
itiraz.
Aşk beni bu kadar mutsuz ettiyse, bu kadar üzdüyse, bu kadar yani...
O zaman bu şarkı sana gelsin.
Çünkü bu, bu bunu bir gıdıktan severim.
Yani çok güzel. Ben de onun Hadi Hadi Meleğim vardı ilk şarkısı.
Çok güzel.
Onu çok severdim.
Ay ben ben onu değiştirip söylerdim.
<laughs>
Evet. Burada konu başka bir yere gitti. Onlar evlenir
<laughs>
Neyse yani.
mi?
Efendim?
Evlilik olur mu?
Bence evlenmesin olur da.
Yani bu resimde çok güzel gözüküyor da yani gerçeği öyle değil gibi.
Valla o bilir.
Adam aile kurmak istiyor olabilir mi?
Ama yani bence kurmasın.
Ay daha yeni kurdu aile yani.
Olmuyor.
Kurulmuş değildi o.
Başa e yani.
Şimdi aile hepimiz kurmak istiyoruz. Bu bir gerçek. Ama bunu doğru, bize doğru, doğru kişi değil demiyorum kız için. Kız belki çok iyi, hepimizden iyidir ama ona doğru bir kişi değilse o yine yıkılacak.
Hı. Ayakkabı çok güzeldir ama benim ayağımı acıtabilir.
Heh, yani doğru değil demek istemiyorum kimse için ama hayatımızda hiçbirimiz ayrılmak için beraber olmadık, evlenmedik ama bizim hayatımıza doğru değillermiş demek yani bize uygun değillermiş, o yüzden olmuyor. O yüzden de bence Özcan'a uygun değil. Yani annesi de aynı şeyi düşündüğü için evi terk etmiş.
Hmm.
Ee, ben annesine şu an görüşemiyorum. Bizimle bence görüşmesini <laughs> yasakladı.
Peki illa annesi illa annesi doğru konuşuyor diye bir şey var mı?
Hayır hayır. Hiç öyle bir şey yok.
Değil mi? Evet.
Yani ben bir anneyim.
Tabii ki yok.
İşte.
Ben de yanılacağım. Bilmiyorum. Yani anneler de Android mi canım, onlar da yanılabilir.
Tabii tabii. Çünkü niye? Hayır bir de siz ikiniz de gelin adayısınız gibi düşünün.
Hayır.
Yarın da kaynana adayı olabiliriz.
Tabii kaynana.
Hani her şey o, o yüzden diyorum.
Yani her gelin sonra bir kaynana oluyor biliyorsunuz.
Doğru. Doğru.
<laughs> O yüzden öyle bakmak lazım.
Ay doğru.
Yani o yüzden hani empati yapmak lazım. Bence e,
Bir de bu kadar yo, yani yorgun bir ilişkiden çıkan adam şu anda gerçekten mutluysa ona destek olunması gerekmiyor mu bir anne tarafından?
mutluysa, sadece mutluluk yaşıyorsa evet.
Ha diyebilir ama ha ha aynen onu telkin edebilir, bravo.
Ama evlenmek, çocuk falansa değil. Evet, evet.
Çünkü çok daha yeni ayrılmışsın.
Ama şu çok radikal bir karar yani evi terk etmek. Ya ne oldu ki, bir çiçek verdi yani.
Ama hayır, bu dediğimiz olabilir işte.
Başka şeyler.
Geçmişten.
Önceyi biliyor bence.
Önceden tanıyor mu?
Bence önceyi biliyor.
Ay zaten önceden tanıyorsa, Feyza da bunları görüyorsa bak bir şey söyleyeyim yani gerçekten çığırından çıkıyordur Feyza.
Önceden tanıyor mu?
Çığırından çıkıyordur.
Ya ne çığırından çıkıyor? Ben nefret ederim biliyor musun? Ben gördükçe, yani görmezsem bir adamın yanında e, birisine, yani göstermezse bana ilişki yaşadığını, hani sonra ona dönmem kolay olabilir yani.
Soğur musun? İlişki, duygun bittiyse ama.
Ama görüyorsam onun bir ilişki yaşadığını falan, ben gitgide nefret ederim, uzaklaşırım ondan yani. O yüzden de e,
Evet.
Belki bu altta yazı geçiyor ya, ünlü isimler düğün yapmak için sıraya giriyor.
bilmiyorum.
Bunların birinde Özcan bile olabilir.
Olabilir ama o sıraya girenleri bir görelim mi?
Yani ha?
Hadi görelim bakalım.
Hadi merak ediyorum sizin de.
Bu yazın en güzel gelini kim olacak bakalım.
Aynen.